Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. 66. bölüm çekimleri Yalı'da devam ediyor. Mert Ramazan Demir, Diran Polat, afra Saraçoğlu gibi birçok oyuncularımız Yalı'da Setteler ve setten yepyeni kamera arkası paylaşımlar geldi. Tabi ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizlerde yalı ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız... Gözünüz kulağınız kanalımda olsun şimdilikse benden bu kadar arkadaşlar bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın videoları beğenerek paylaşmayı unutmayın.